Bugün sizlerle birlikte e, Roblox oynuyoruz. Roblox'ta bugün Piggy oynayacağız. Bakalım. Piggy arkadaşlar yine Piggy oynayacağız. Açalım. Hadi bakalım. Bu haritaya geldik. Şuraya gelebiliyor muyuz? Gelemiyoruz. <laughs> Gördünüz mü? Piggy'nin şeyi. Bakalım. Yerleri arayalım. Abi arkadaş. Bakalım. Önneler. Ah, düştük. Aha. Burada anahtar buldum. Bir tane Red Key diye. Hadi bakalım. Şöyle. Arkadaşlar. Bu ne? Aha, bir de elma buldum. Bu elma ne işe yarıyor? Elma ne işe yarıyor ki? İki tane alamıyor muyuz? Neyse, bizde anahtar dursun. Şöyle, aha burada bir tane kasa var. Mor anahtar. Mor anahtar bulursak buraya geliyoruz. Şimdi bir de bakalım. Dur, eğilelim. Aşağı bir yere girdik. Tamam. İnelim. Aha, girdik. Arkadaşlar. Kalktık. Şimdi burada bir şey var mıdır tam bakamadım. Şöyle açabiliyor muyuz bunları? Açamıyoruz. Bakalım. Arkadaşlar bunu oynayacağım. Ondan sonra bir de e, bunu oynayacağım. Ya da başka bir oyun oynarım. Öldük arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Piggy'den çıktım. Şimdi de ıı, şey School'dan kaçma arkadaşlar. Bunu oynayacağım. Bundan sonra da video bitecek. Başlayalım.
Escape School Obby diyor. Bakalım. Elmalar alabiliyor muyuz? Elmalar var. Aha. Arkadaş. Hi, I am Max and I'm gonna help you escape. We need to pull a lever to open this laser door. door. Lazer door varmış. Şuradan hemen açalım. Güzel, geçebiliyoruz buradan. Geçelim. Aha. Burada. <laughs> Tamam, şimdi burada checkpoint'imizi aldık. Hop. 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 Evet. Hop. Hadi. Yes. Evet bakalım. Abi resmen buradan kaçmak için böyle okul mu olur ya? Hep değişik okul. İlk kez böyle değişik bir okul görüyorum hayatımda. Normalde okul dediğin sınıf olur. İşçi olur. İşçiler olur, müdür olur. Sınıflar olur. Bir de bahçe olur yani. Böyle şeyler mi olur bir okulda? Değişik bak dolaplar mesela var, bak bu doğru. Hop şuradan. Hop. Biraz zormuş. Bir daha. Deneyelim. Bir daha. Hı. Bu arada arkadaşlar ilk videom yayın yayınlanacak. Yayınlanıyor. Bunu da takip edebilirsiniz. Bu videodan sizden çok bekliyorum bu sefer. Ee, yüz like gelirse çok sevinirim. yüz like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Devam edelim. Yok. İşte bu arada e, ilk videomda size söylediğim yani bu işi falan arkadaşlar bu işler olmayacak. Direkt Roblox arkadaşlar. Roblox. Belki sonradan başka oyunlar da yaparız tabi. Yani burada mobil oyunlar oynayacağız arkadaşlar. Bu kanalda. Öyle bir kanal. Devam edelim. Bu yere bir geçemedik, dur. Bir daha. Yes. Bakın şöyle bakacağım.
Hadi be. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu yer çok uğraştırdı arkadaşlar. Ben bu yeri geçip geliyorum. Ya da dur geçeyim ya. İzninizle. Geçip geliyorum arkadaşlar. Bayağı zormuş bu yer. Bu yeri kesiyorum. Arkadaşlar geçtim o yeri çünkü bayağı zordu. Yani bir dakika falan sürdü arkadaşlar. O yer. Devam edelim biz de. Hop. Hop. Güzel. Yes. Hadi. Hadi bakalım buraya geçebilirsek. İnşallah bitiririz bu yeri. Hadi. Uf, son anda. Açılırsa açıldı. Yes. Bunlarda bir şey var mı? Alabiliyor muyuz hiçbir şey? Alamıyoruz. Bu ne? YouTube and feed. Hmm. Ha, abone olun falan diyor. Buraların bir yerisinde herhalde şifre mi oluştu? Şuraya mı? Aha, tamam. Buradan geçemeyeceğim. Buradan mı gidiyoruz? Aa, öldük. Hile orası. Ben okumadım adamın dediğini. Herhalde orada değil orada. Bir daha gidelim oradan. Herhalde o şeyden gideceğiz. Dur. Geçelim şöyle. Herhalde şu buzdolabından gideceğiz. Aha. <laughs> Buzdolabında buzdolabı küçülttü bizi buzdolabı. İçine girdik. Küçüldük. Küçüldük, içine girdik abi resmen. Şimdi şöyle devam ediyoruz. Aha burada süt. <laughs> Süt. Buzdolabında süt içelim. İçemedik. Tamam. Devam edelim. Aha bunları değmeyeceğiz. Dur ben bu yeri biliyorum. Duydum bir yer, bir YouTuber'dan görmüştüm. No, öldük. Biraz zor bir yere benziyor. Bir daha. Hop. Hop, burada görmüştük. Hop, burada ölmüştük. Abi keşke değebilsek ya. Değsek kazanırdık da. Hadi. Ne yapacağız? Aha. Tamam değebiliyor. Oy sonunda düşecek sandım ya. Hadi bakalım. Herhalde değiyoruz ya. Bakalım ben bir deneyeyim. Aa değebiliyormuşuz ya ben de. Ben de değemiyoruz sanıyorum ya. Üstüne atlardım daha kolay olurdu.
Neyse. Uf, nereye gidiyoruz buradan? Nereye gidiyoruz ki buradan? Aha. Şurada bir merdiven var. Oradan gideceğiz. Aha. Sosların üstünden geçiyoruz. Turşu mu? O ne? O ne ya? Turşu suyu mu? Sakızın üstünden. Sakızın böyle sakızını gördüm. Ben hiç hayatımda böyle sakız görmedim ya. Siz gördüyseniz yorumlara yazın. Arkadaşlar bu arada e, ölelim şuradan. Tam laf oğlum bir ölmedik ya. Arkadaşlar bu arada hangi bölümleri oynamamı istiyorsanız arkadaşlar e, yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şimdi arkadaşlar devam edelim. Şimdi şöyle şöyle hadi geçebilirsek. Hangi bölümleri geçeceğimizi geçeceğim arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Ben de arkadaşlar yorumlara hangi oyun oynamamı istediğini yazanlara kalp atacağım arkadaşlar. Devam edelim. Geçemedik o yere ya. Bir daha deneyelim. Biraz zormuş. Hem şurada kalıyoruz hep. Aynı yerde kalıyoruz. Ne yaptı adam öyle ya? Ben de yapacağım onu. Öldüm. Yaparken ölen adam. Ölelim şöyle bir. Devam ediyoruz. Biraz zor ya. Hatta bayağı zor. Adam ge geçti adam. Bu arada biz de öldük. Dur bir daha deniyorum. Lütfen bu sefer yapayım ya. Öyle. Oyunun kuralına göre yapalım. Yine olmadı. Arkadaşlar bu bölümde takıldık kaldık ya. Ben bu bölümü geçiyor arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar bölümde geçtim. Şöyle bayağı zorlandım bu arada. Nasıl alacağız checkpoint'i? Alabiliyor muyuz? Ha, camın üstündeymişiz. Yumurtaların üstünden gideceğiz. Hadi bakalım. Gidemedik. Devam ediyoruz. Yumurtalar kırılmış bu arada. Devam edelim. Yumurtalar bu arada kırılmış. Çürümüş yumurta bunlar. Çürümüş. Çürümüş yumurtaların bunlarda niye oluyor? Oo. Yine öldük.
Doğduk. Ve bu sefer yapalım. Arkadaşlar bu arada aha, ölüyor muyuz orada? Ha, orası bir şey değil. İşte bu arada bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz Roblox'tan. Yani bana gönderenleri alacağım. Bu arada. Yani bana gönderirseniz sevinirim. İnşallah bölümü geçeriz ya. Uh, ah yes. Şuraya nasıl geçeceğiz? Aa, bu yeri geçemeyiz ki. Bu yeri nasıl geçeceğiz? Dur. Ben şöyle bir şey yapabiliyor muyuz? Abi nereden geçeceğiz ya? Aha, buldum. Aa, bulamadım. Buldum sandım ya. Arkadaşlar bu yeri geçemem ben ya. Bu yeri geçemem. Öldük. Öldük. Bu yeri geçemiyoruz arkadaşlar. Bu yeri geçilmesi imkansız bu yerin. Nasıl geçeceğiz buradan? Öyle desem burada. Aha ölüm. Aha ortasına mı değmeyeceğiz? Aha öldük önceden. Önceden ölmüştük. Şaşırdım. Arkadaşlar bu arada sizin de e, hani kanallarınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben la takip ederim, abone olurum. Devam edelim. Tamam. O bu yer donuyor. İşte bayağı sesi var ama. Donunca bayağı ses geliyor. Devam edelim. Hmm. Hadi bakalım. Uh, dur şöyle bir şey yapacağım. Şöyle. Şöyle daha kolay olur. Ha. Arkadaşlar bu yer çok zor. Devam edelim. Hadi bakalım. Hadi geçelim şu yeri ya. Buzdolabında takılıp kaldık. Arkadaşlar bayağı sürüyor şu anda ya. Ben çok kesmedim lan. Bayağı yirmi dakikalık videolar çıkıyor genellikle. Bu yerde bitiremezsek zaten. Ee, çok uzun sürer. Aha geçti. Kapat artık. Değil mi? Yok tamam. Yani çok uzun sürer yapmam. Yani hepsini geçmem. Sonra kaldığımız yerden devam ederiz bir dahaki videoda. Bölüm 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 olabilir. Şimdi siz bana diyeceksiniz. Neden öbür parkurun devamını yapmıyorsun diye. O bayağı uzun süren bir parkur. Onun için onu yapacağım. Kolay yani normal öyle şey parkur olduğu için ama devamını yapabilirim belki ama.
Çok, yorumları çok şey istedim ama bir, bir şey daha isteyeceğim arkadaşlar sizden. Ben e, hani bir de şey diyeceksiniz. Hani ha bu arada arkadaşlar bu kanalda canlı yayınlarda olacak. Canlı yayınlara da katılırsanız sevinirim. Ben zaten size göndereceğim canlı yayının ilk duyurusunu. YouTube'dan. Hafta sonları canlı yayınlar olacak. Zula falan oynarız canlı yayınlarda. Hadi bakalım. Hadi bakalım. yüz like gelirse arkadaşlar bu arada bu kanala teşekkür ederim arkadaşlar. yüz like gelirse çok sevinirim bu videoya. Çok istemiyorum arkadaşlar. Öbür videoyu da aslında yüz like atabilirsiniz. Devam edelim. Şu yeri geçemedik. En sevdiğim dersi geçemedim ya. Ha bu arada arkadaşlar isterseniz sorularınızı e, canlı yayında sorabilirsiniz. Ve hafta sonları yaptığım için orada sorarsınız artık. Şuradan bir denemeyi denedim. Denemeyi denedim. Çok güzel konuşuyorum valla. Abi geçemedik ya. Çok zor. Bu nasıl şey ya? Sayılar resmen büyümüş. Bu nasıl müdürdür ya? Tamam. Aa, geçemedik ya arkadaşlar. Bu yeri de kesmem zorunda kalacağım arkadaşlar. Çünkü bayağı sürecek yoksa video. Arkadaşlar geçtim bu yerde. Aha elma düşüyor. Şöyle yapsam yandan gidince oluyor. No! Bu nedir la? Bu nedir la? Aa, bu nedir? No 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 no. Şu taraftan geldik. Şu taraftan geldik bu sefer. Hadi bakalım. No! Hayır! Hayır! Çok değişik ya. Geçerim inşallah bugün. Şöyle ortadan gideyim. Ortadan bak. E, iki tarafa da volüm şey yapabilirim. Volüm demişim. İki tarafa da hani yön yapabilirim hızlıca. Hop. Ondan sonra şöyle.
Hop. Ondan sonra ortadan geldi ikisi. Ay uuu, son anda biliyor musun? Ay yes. Yerde kapıyı açacağım diye ses geliyor. Aha, burası spor salonu. Ah, öldük. Hani bu yer çok uzun sürecek. Onun için videoyu şimdi biraz sonra bitireceğim. Çünkü çok uzun sürecek yoksa video. Bu yeri geçeyim, ondan sonra arkadaşlar videomuzu bitireceğim. Videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Yorumlara benim dediğim şeyleri yazarsanız çok sevinirim. Bir de yüz like gelirse de çok sevinirim. Hadi arkadaşlar. Bye bye.